Ama küfür elbette son bulacak.
Hata üstüne hata yaptın.
Bırakmam. Umudu o. Küffar yerle yeksan ama Türk'ün yüreği.
Osman Bey'in intikamı ve yeni tehlikeler, bölümün sonunda gerçekleşen büyük dönüm noktaları, bu sezonun belki de en unutulmaz bölümlerinden biri geride kaldı. İzleyiciler nefeslerini tutarak Osman Bey'in büyük zaferine ve ardından yaşanan kaotik olaylara tanıklık ettiler. Savaşın, ihanetinin, entrikaların ve duygusal anların birbirine geçtiği bu bölümde her sahne izleyiciyi bir bilinmeze sürükledi. Osman Bey'in dönüşü, zincirleri kıran kurt Osman Bey, düşmanlarının elinde çaresiz bir tutsakken hiç beklenmedik bir şekilde eline geçen Sungur Tekin Bey'in hançeri sayesinde adeta bir kurdun zincirlerini kırıp avına saldırması gibi hareket etti. Osman Bey artık bir mahkum değil, düşmanlarının kabusu haline gelen bir savaşçıydı. Çirigil, Kakşırır, düşmanlar kendi içlerinde savaş halinde. Osman Bey'in kurtuluşu sadece onun için değil, düşmanları için de bir felaketin başlangıcıydı. Çünkü artık onun yakalanması mümkün değil, tersine Osman Bey peşlerine düşmüştü. İşte bu yüzden Olgan ve diğer hainler arasında büyük bir çatışma baş gösterdi. Olgan, Osman Bey'i ve Orhan'ı farklı tuzaklarla alt etmeye çalışıyordu. Ancak düşmanlar arasındaki güvensizlik ortamı onları zayıflatıyordu. Osman Bey'in kaçışı büyük bir kargaşa yarattı ve ittifaklar bozulmaya başladı. Bölümün şok eden finali, Mariam'ın düşüşü, bölümün final sahnesi izleyicileri derin bir şoka soktu. Mariam'ın uçurumun kenarında Osman Bey'in eline uzanırken ellerinin kayması ve Lucas'ın onu durdurmaya çalışması sahnenin gerilimini zirveye çıkardı. Meryem gerçekten öldü mü? Osman Bey ona ulaşabilecek mi? Yoksa kaderin çizdiği yol onu farklı bir geleceğe mi sürükleyecek? Tüm bu sorular izleyicilerin aklında bir fırtına estirdi. Yeni fragmanın ortaya çıkardığı büyük sırlar, fragmanın yayınlanmasıyla birlikte önümüzdeki bölümde neler olacağı hakkında ipuçları ortaya çıktı. Osman Bey'in büyük bir savaş için hazırlık yaptığı görüldü. İlbay karakteriyle ilgili yeni sürprizler yaşanacağı belli oldu. Begüm Hatun'un ihanetinin ortaya çıkması an meselesi gibi duruyor. Mariam'ın akıbeti hala belirsizliğini koruyor. Şakanokçiri dirili, İlbay'ın büyük oyunu ve gerçek kimliği. İlbay, tarihsel gerçeklerden farklı olarak dizide tamamen kurgusal bir karakter olarak sunuldu. Ancak onun gerçek yüzü nihayet bu bölümde tamamen açığa çıktı. Başlangıçta kahraman gibi gösterilen İlbay'ın aslında büyük bir hain olduğu ortaya çıktı. Sungur Tekin Bey'in torunu olduğu iddiasıyla aslında Osman Bey'i alt etmeye çalışan bir düşman olduğu kesinleşti. Kayıları.
olan nefreti nedeniyle Ayşe'yi bile kendi planlarına alet etti. Ancak Osman Bey'in öfkesi İlbay için geri dönüşü olmayan bir sona işaret ediyor. Kalkış Kurikhisar Osman Bey'in intikam ateşi. Osman Bey, esaretten kurtulduktan sonra kayılara ihanet eden herkesi tek tek cezalandırmak için harekete geçti. Düşmanlarının gözünde bir gölge gibi beliren Osman Bey, İntikamını en acımasız şekilde almaya hazır. İlk hedef, Begüm Hatun ve onun tüm ihanet ağını açığa çıkarmak, İlbay'ın, gerçek İlbay'ı öldürdüğünü kanıtlayan Sungur Tekin Bey'in hançerini kullanması, Osman Bey'in kayılara liderliğini yeniden kazandıracak hamleleri, Begüm Hatun'un şaşkınlığı ve kaçış çabası. Begüm Hatun, Osman Bey'in geri dönüşüyle büyük bir korkuya kapıldı, çünkü onun ihaneti sadece kayılara değil, doğrudan Osman Bey'e karşıydı. Osman Bey, ona hesap sormaya geldiğinde tek bir kaçış yolu vardı: İlbay'ı suçlamak ve kendi canını kurtarmaya çalışmak, ancak Osman Bey'in gözünde artık ihanetinin bir bahanesi yoktu. Katsırcı Stat. Büyük Savaş ve yeni bir düşman, Bizans'ın yeni komutanı. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Osman Bey yalnızca içteki hainlerle değil, aynı zamanda Bizans'ın en tehlikeli komutanıyla da karşı karşıya gelecek. Olga'nın ölümünden sonra Bizans ordusu yeni bir lider arayışa girdi. Bu yeni komutan, Osman Bey'in şimdiye kadar karşılaştığı en tehlikeli düşman olacak. Bu yeni komutan, Osman Bey'in şimdiye kadar karşılaştığı en tehlikeli düşman olacak. Osman Bey'in Bursa seferi başlamadan önce bu düşmanı alt etmesi gerekecek. Gag.